Evet arkadaşlar, şöyle bugünkü videomuzda şu park sensörleri, kablolar, gözler olmadan nasıl çalışır bunu anlatacağım size. Yani ben böyle bir şey aradım, YouTube'da bulamadım. Belki ben görememiştirim. Şöyle bu sensörlerimiz bozuk çıktı benim arabamda. <clears throat> Bunu yani modül mü bozuk, gözler mi bozuk, kablo mu kesik, bunları bilebilmek için önce modül bozuk mu değil mi onu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle modülü, bu modüller bildiğiniz gibi on iki voltla çalışıyor. Geri vitese takınca geri fren lambasına elektrik geldiği vakit bunlar da çalışır. Bu şekilde bu sistem. Şöyle on iki voltla çalışıyor. Bu dokuz, dokuz on altı volt aralığında çalışıyor bu cihazlar, bu modüller arkadaşlar. Park sensörü modülleri. Şöyle ben şu aletle deneyeceğim. Bu ayarlı bir güç kaynağı diyelim. Şöyle onu fişe takıyorum. Şu şekilde bir dokuz volt da deneyeceğim. Şuraları mandallı olduğu için kolayıma geldi. Yani küçük akülerim de var on iki voltluk ama şöyle şu cihazımızı açalım. Evet, dokuz on volt. on volt yaptık. Şöyle bunu aküye bağladığımız gibi, fren lambasına bağladığımız gibi kırmızı artı olacak şekilde, siyah kablo eksi olacak şekilde takıyoruz. Görünüyor değil mi? Evet, bağlantımızı yaptık zaten. Bu şekilde ihtiyacımız olan ne bizim şu anda? Bu modül çalışıyor mu çalışmıyor mu? Şu buzzer, buzzer takılı olacak. Bunu şey yapmak için, e, test edebilmemiz için buzzer takılı olacak arkadaşlar. Şuraya da bant yapıştırdım çok gürültü yapıyor diye. Şöyle göstereyim. Evet. Çok gürültü yapmasın diye bant yapıştırdım şimdilik. Şu şekilde ihtiyacımız olan şimdi bu e, sensörlerin, kabloların takıldığı yer, fişlerin takıldığı yer. Şöyle ben şu şekilde yapacağım. Musluktan su doldurdum arkadaşlar. Şöyle elimizi dokundurduk buna. Islak parmakla şu gözlere tek tek gördüğünüz gibi çalışıyor. Diğer göze çalışıyor. Diğer göze çalışıyor. Çalışıyor. Yani bu modül bu modül çalışıyor anlamına gelir.
Bu şekilde test yapılıyor bu. Yani diğer modüllerde de, bunda da denedim. O şekilde çalıştı arkadaşlar. Şey, sadece fişlerde ufak farklılık var ama yani bu buzzer takılıysa onu o şekilde deneyebiliyorsun. Artıyı eksiği verdikten sonra on iki, dokuz, on iki, dokuz ile on altı volt aralığında çalışıyor. Yine tekrar söyleyeyim. Bu şekilde bu park sensörlerini, modülleri deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bu videom size yardımcı olduysa bir beğeni yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir abone olabilirsiniz. Paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.